Sevgili dostlar, bu yeni dünya düzeni içerisinde önemli bir şekilde zenginlik ve başarı için farklı, çok değişik bir bakış açısı gerekiyor. Eskiden anne ve babanızdan ciddi derecede bir mal varlığı kalması gerekiyordu. Yani ikinci nesil, üçüncü nesil gibi. Veyahut da müthiş bir fikriniz, müthiş bir yatırımcı bulmanız gerekiyordu. Fakat şu anda öyle değil. Şu anda yeni dünya düzeninde esasında zenginliğe ulaşabilmeniz, başarıya ulaşabilmeniz eskisinden çok daha kolay. Biliyor musunuz ki nasıl? Sahip olmayarak. Farkındaysanız eğer devamlı şartlar değişiyor. Her an akımlar değişiyor. Hiçbir şey sürekli devam ettirmiyor. Eğer siz bir şeye sahip olmaya çalışırsanız, siz sahip olmaya çalışırken ne yazık ki olabilecek bütün fırsatları kaçırmaya başlayacaksınız. Yeni dünya düzeninde sahip olmak değil, olmak çok önemli olacak. Zenginliğin ana sırrı esasında olmak. Mal varlığınız değil ya da neye sahip olduğunuz değil, kendinize sahip olabilmeniz. Kendinize sahip olduktan sonra bakmanız gereken çok önemli bir nokta var. Çok önemli. Akımlar nereye gidiyor? Hayat nereye gidiyor? Devamlı gözlem içinde olmanız gerekir. Kendinizi, bütün dünyayı, çevrenizi, her şeyi gözlemleyeceksiniz. Eğer bir konuya, bir işe bağımlı kalırsanız, bakın bağımlı kalırsanız ne yazık ki oluşan bütün akımları kaybedersiniz. Akımlar içerisinde başarılı olabilmeniz içinse iki yol var. Burası çok önemli. Bir tanesi adaptasyon. En hızlı biçimde. Ama siz bir şeylere bağımlıysanız onları bırakamazsınız. Veyahut çok emek verdim, ay ne yapacağım şimdi dersiniz ve ne yazık ki müthiş akımları kaybedersiniz. Birinci sistem akımlara en hızlı biçimde adapte olabilmeniz. Bunun için de hiçbir konuda iş, başka bir şey, emek, çaba hiçbirine bağımlı olmayın. Burası son derece önemli. Hızlıca adapte olun. İkinci ve güzel nokta neresidir? Gelişen olayları gözlemleyerek siz bir akım olabilir misiniz ve akım yaratabilir misiniz? Burası en önemli konulardan bir tanesi. Yani kıssadan ise bir, sahip olmak sizi bağımlı yapar ve ne yazık ki fırsatları kaçırırsınız. O yüzden olmak kavramı üzerine ilerleyiniz. Burada çok önemli fırsatlar var. İki, çevrenizi ve etrafı çok iyi gözlemleyin. Dünyayı çok iyi gözlemleyin. Her an şartlar değişiyor. O şartlar içerisinde acaba yaratıcı, farklı, devrimsel bir şeyi yapabilir misiniz? Eğer bu iki kavramı çok iyi anladıysanız, hayatta başarı, zenginlik, mutluluk, huzur ne istiyorsanız tamamı buna ait. Ama eğer bağımlılıkta oluşmaya başladıysa ve sahip olursam zengin olurum diyorsanız yandınız arkadaşlar. Bütün hayatınızı bunun için harcarsınız. Acı, üzüntü ve mutsuzluklar her daim sizde olur.